Merhaba, ben Serdar Şenol. Aslen Tekirdağlıyım. Lise mezunuyum. Ee, yaklaşık on beş yıldır gayrimenkul sektörüyle ilgileniyorum.
Serdar Bey, bize firmanızdan bahseder misiniz? Neler yapıyorsunuz?
Ee, firmamız gayrimenkul sektörü üzerine alım, satım, kiralama, gerek arsa, tarla, bu sektörlerde hizmet veriyoruz.
Peki tam olarak hangi hizmetleri veriyorsunuz? Biraz açalım mı?
Gayrimenkul alım satım, sıfır daire satışı, ikinci el daire satışı, arsa tarla satışı, otel binası, ticari binalar. Gayrimenkulün birçok koluyla yakından ilgileniyorum.
Evet, oldukça geniş bir alanda hizmet veriyorsunuz. Peki müşteri portföyünüzden bahsedelim mi? Kimlerle çalışıyorsunuz?
Müşteri portföyümüz bulunduğumuz bölge itibariyle sanayiciler de var, kuyumcular da var, tekstille ilgilenen büyük iş adamları, genel olarak iş adamlarıyla çalışıyoruz. Normal vatandaşlardan da müşteri sayımız fazla.
O zaman dileyen herkes sizinle çalışabilir diyebiliriz.
Tabii ki, tabii ki.
Peki hangi bölgelerde hizmet veriyorsunuz?
Ağırlıklı olarak Bakırköy ve İstanbul'un Avrupa yakası diyebiliriz.
Ama gelen talepler doğrultusunda yayılma politikanız da var aslında.
Tabii ki.
Trakya'da mesela şu anda bir iş yapıyorsunuz diye biliyorum.
Evet, evet. Trakya'da e, arsa alım satımı yapıyoruz Trakya tarafında. Genel olarak projelerimizin içerisinde e, şu anda yeni bir yatırımımız var. Özellikle yabancılara yönelik yeni bir ofis kuruyoruz kendimize. Yurt dışındaki anlaşmalı acentelerimizden gelen müşterilere Türkiye'de saha hizmeti veriyoruz. Onların istediği doğrultuda ne istedik, ne aradıklarına bağlı olarak saha hizmeti veriyoruz. Şöyle, e, öncelikle e, satılık bir gayrimenkulden bahsedelim. Önce bölge araştırması yaparız. Bizim bölgemizin dışında bir yerse mutlaka ki e, doğru fiyatlandırma yaparak portföyümüze bunu ekleriz. Arkasından reklam çalışmalarımızla, gerek internet üzerinden gerek e, yazılı reklam çalışmalarıyla pazarlamamıza başlarız. E, bir müşterimiz gayrimenkule talep talip olduğu zaman e, sıralamamız hemen karşılıklı bir kontrat imzalamak, alım satım sözleşmesi. E, arkasından da tapu işlemleriyle devam ediyoruz. Gayrimenkul almaktan, kiralamaktan korkmayın. İstanbul'da olsun, Türkiye'nin her yerinde olsun gayrimenkul her zaman kazandırır. Hiçbir zaman zarar etmez.